Yeşil Akademi ve Genç Yeşil, Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor sorusunu uzman konuklar cevaplıyor. Yaşamın her alanında doğa ve çevre, Aslı Dede ile Yeşil Yaşam programında. Aslı Dede ile Yeşil Yaşam hafta içi her gün saat on yedi kırk beşte radyonuzda.
Yeşil Yaşam'dan herkese merhaba. Ben Aslı Dede. Hafta içi her gün Yeşil Yaşam programında Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor, biz daha sağlıklı bir yaşam için ne yapabiliriz diye soruyoruz ve bu sorunun cevaplarını konuklarımızla birlikte arıyoruz. Bugün her ay konuğumuz olan doğal tıp uzmanı ve sağlıklı yaşam danışmanı Şaduman Karaca yine hattımızda. Merhaba Şaduman.
Merhaba Aslı.
Şaduman, bu ay su konusunu ele aldık. Su oldukça önemli. Suyumuzu nasıl seçelim, ne kadar miktarda su içelim, ne zaman su içelim diye sana soruyoruz. Dün başladık ve ben dedim ki ortalama ne kadar su içmeliyiz? Sen de dedin ki kişiye göre, kişinin yaşam biçimine göre ve bireysel olarak özelliklerine göre, harcadığı enerjiye göre vesaire, yaşam biçimine göre belki değişiyor bu ortalama. Yaşa göre de değişir. İlerleyen yaşlarda biraz daha fazla içmekte fayda var dedin ve sabah mı akşam mı daha çok içelim dediğimde aslında sen dedin ki bedeninizi dinleyin. Bizim zaten bu sinyali merkez veriyor, beyinde bir merkez susadın diye. Susadıkça su içmek en doğrusu dedin ama bunun dışında da bazı önerilerde bulundun. Örneğin yemek esnasında su içmemekte fayda var dedin. Başka önerilerin var mı bize bu konuyla ilgili?
Şimdi bu konuyla ilgili öneriler tabii ki suyun vücudumuzdaki önemi ya da yaşamımızdaki önemi çok çok yani bilinç üstüne çıkarılması gereken bir konu. Çünkü özellikle unutulan bir nokta olsa da hatırlatmakta fayda var. Düşünme becerimiz, zihinsel açıdan düşünme becerimiz, iyi zihinsel çalışabilmek için oldukça büyük oranda suya ihtiyacımız var. Şundan dolayı özellikle beyinsel işlevlerin, iletişimin diyelim, komünikasyonun sağlanması için hem düşünmek açısından hem de organlar arasındaki iletişimin sağlanması için elektrolit dediğimiz minerallerden oluşan minik minik atomcuklar bu görevi su sayesinde yapıyor. Yani su bizim daha güzel düşünmemizi, daha rahat düşünmemizi sağlıyor. Eğer özellikle okul çocuklarının işte sınav dönemlerinde ya da zihinsel olarak oldukça konsantre bir şekilde çalışmaları döneminde su içmeyi burada unutuyorlarsa gerçekten heyecandan ya da stresten dolayı onlara bu konuda birazcık destek vermekte fayda var. Örneğin eline su şişesini vererek, hani göreceği noktaya koyarak. Öbür türlü baş ağrısına yol açıyor. Az suyu farkındaysan bazen baş ağrısı konusunu konuştuğumuzda ben sana belki su içmeyi unutmuşsundur diye hatırlatmada bulunurdum.
Evet.
İşte bundan dolayı bizler de genellikle zihinsel olarak beynimizle çalıştığımız için aynı okul çocuklarının misali bizlerin de bu işi daha iyi ve beynimizi zorlamadan ve baş ağrısına, gerginliğe yol açmadan çalışabilmemiz için günlük hayatta suya ihtiyacımız var. Vücudumuzun yüzde yetmiş biri sudan oluşmakta. Yani bütün organlarımız hemen hemen suyla çalışmakta, su sayesinde çalışmakta ve biz sudan oluşmaktayız neredeyse.
Evet.
Dünyanın yüzde yetmiş beşi sudan oluşmakta. Bitkilerin yüzde sekseni, bazılarının hatta yüzde doksana varan oranda sudan oluşmakta. Yani sonuçta hava belki birinci derecede yaşam için elzem olan element olsa da ciddi anlamda ikinci derecede elzem element ve ihtiyacımız sudur. Bunu birazcık daha daha sonraki programlarda da hani kalitesine ve özelliğine dikkat edelim diyeceğiz. Fakat yani suyun herhangi bir şey değil, yaşam için gerekli bir madde olarak hayatımızda yer alması bir farkındalık çalışmasını gerektiriyor. Çünkü bazen yaptığımız ve tükettiğimiz gıdalarda ve nesnelerde ne olduğunun üzerinde pek düşünmüyoruz. Ama bunu düşündüğümüz zaman, hatta bazı araştırmalar bile bunun üzerinde yoğun bir şekilde çalışmışlar. Örneğin kanser konusunda çalışan, yapılan araştırmalarda ise yeterli derecede bedenin su alması durumunda kanser riskinin de yüzde kırk beş düştüğünü, hatta meme kanserinde yüzde yetmiş dokuza varan bir oranda düştüğünü tespit etmişler. Bu çok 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 e, değerli bir bilgi.
Hmm, çok ilginç bir rakam. Evet.
Yani çok önemli bir bilgi bizim günlük su ihtiyacımızda suyun ne kadar önemli olduğunu anlamaya yönelik.
Hı hı. Peki Şaduman, şimdi böyle genelleme yaparak soru sormamı sen sevmiyorsun ama bir yine bir <laughs> genelleme yaparak bir soru daha soracağım. Kadınlar mı daha çok su içmeli, erkekler mi? Şimdi merakla dinliyor dinleyiciler bizi.
Hmm.
<laughs>
Evet, yani bu konuda herhangi bir ne araştırma ne de genelleme şimdiye kadar karşıma çıkmadı. Ama hani bu yoktur anlamına gelmiyor. Ben duymadım, görmedim. Fakat yine bireyselliğe gitmek gerekiyor. Günlük hayat neyi gerektiriyorsa belki kadın ya da erkek ona göre tüketiyordur, bilemiyorum.
Peki, e, peki.
Bu konuda pas diyorum.
<laughs> Peki o zaman diyoruz ki yine kadın ve erkek ya da yaş olarak genelleme yapmayalım.
<laughs>
Kişiye göre su ihtiyacı değişecektir. Aslında hep söylediğimiz şey, lütfen bedeninizi biraz daha fazla dinleyin. Zaten o sizinle konuşuyor ama biz bir sürü şeyi dışarıdaki dünyayı o kadar çok dinliyoruz ki kendi içimizi, bedenimizi dinlemeyi unutuyoruz ne yazık ki. Peki yarın devam edeceğiz su konuşmaya. Ben Aslı Dede, teknik yapımda Seyhun Yalnız ve Sefa Söyler ve program asistanım Çiçek Çunkay'a çok teşekkür ediyorum. Bize sosyal medyadan Yeşilin Aslı yazarak ya da yeşilin aslı nokta com adresinden ulaşmanız mümkün. Bir başka Yeşil Yaşam programında yeniden buluşmak üzere. Yeşil kalın.
Doğal tıp, sağlıklı yaşam, ekolojik zeka. Türkiye'de ve dünyada yeşil yaşam için neler yapılıyor sorusunu uzman konuklar cevaplıyor. Yaşamın her alanında doğa ve çevre, Aslı Dede ile Yeşil Yaşam programında. Aslı Dede ile Yeşil Yaşam hafta içi her gün saat on yedi kırk beşte radyonuzda.